Evet arkadaşlar, bu dersimizde liste elemanlarının silinmesini öğreneceğiz. İlk önce bir boyutlu bir liste tanımlayıp bunu bir değişkene aktaralım. Evet, bu şekilde bir liste tanımladık ve bunu A değişkenimize aktardık. Listemizi ekranda bir görüntüleyelim. Evet, kodumuzu kaydedip bir çalıştıralım arkadaşlar. Evet, 9 elemandan oluşan bir boyutlu bir listemiz var elimizde. Şimdi bu liste elemanlarından silmek istediğimizde ilk kullanacağımız komut arkadaşlar pop komutudur. Pop komutu bu şekilde olacak. Pop komutu bir liste içinden bir elemanı silmek için kullanılan bir komuttur arkadaşlar. Pop komutundan sonra listemiz hangi değişkenin içindeyse o değişkenin ismini veririz. Ve pop komutu o değişkenin içinde bulunan listenin son elemanını siler arkadaşlar. Acaba sildim mi bakalım. Gördüğünüz gibi şu son elemanı silmiş arkadaşlar. Eğer ilk elemanı silmek istiyorsanız o zaman da şu komutu kullanıyoruz. A değişkeni içindeki ilk elemanı sil diyoruz. Bakalım listemizin son haline bir bakalım. Acaba sildi mi ilk elemanımızı? Evet. Dizimizin ilk hali bu. Pop komutuyla son elemanı sildik. Dizimizin yeni hali bu. Popfirst komutuyla da ilk elemanı sildik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yok. Dizimizin son hali bu. Dizilerimizin içinden eleman silmek için kullandığımız diğer bir komut ise delete komutudur arkadaşlar. Şunları silelim.
Delete komutu bir değişken içindeki listenin belirtilen elemanını siler arkadaşlar. Mesela biz şuradaki 20 sayısını silmek istiyoruz. Bu 20 sayısı listemizin içinde kaçıncı eleman? 1, 2, 3, 4. eleman. O zaman delete komutuna parametre olarak 4. elemanı sil diyoruz. Ve listemizin son halini bir yazdıralım arkadaşlar. Bakalım silmiş mi 20'yi? Gördüğünüz gibi 20'yi silmiş arkadaşlar. Delete komutuyla bir aralığı da sildirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu elemandan 21'e kadar olan elemanların hepsini silmek istiyoruz. Buranın indis numarası kaç? 2. 2 nokta üst üste. Son elemanın indis numarası ne? 2, 3, 4, 5. Bu komutla listemizin ikinci elemanıyla 5. elemanı arasındaki 2 ve 5 ve dahil olmak üzere siler arkadaşlar. Bakalım. Gördüğünüz gibi 19 ile 21 arasındaki 18'den başlayıp 21'de dahil olmak üzere bu aradaki verilerin hepsi silindi arkadaşlar. Bir boyutlu diziyi komple silmek istiyorsanız arkadaşlar, içindeki verileri tamamen silmek istiyorsanız kullanacağımız komut empty komutudur. Empty komutuna parametre olarak listenin içinde bulunduğu değişkenin ismi verilir arkadaşlar. Ve empty komutu listeyi tamamen boşaltır. Kaydedelim ve bir çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi listemizin ilk hali bu. Empty komutu listenin tamamını sildi ve değişken içindeki listede hiçbir eleman kalmadı arkadaşlar. Tek boyutlu dizilerde silme işlemleri bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. İki boyutlu bir dizi tanımlayalım.
Evet. 3 satır, 3 sütunluk 2 boyutlu bir liste tanımladık ve bunu A değişkenimize aktardık. A değişkenimizi ekrana bir yazdıralım arkadaşlar. Evet, kaydedip bir çalıştıralım. Evet, 3 satır, 3 sütundan oluşan bir tablomuz var. Diyelim ki arkadaşlar biz bu listemizin ikinci satırını silmek istiyoruz. 20, 21 ve 22'nin bulunduğu ikinci satırı silmek istiyoruz. Kullanacağımız komut şudur arkadaşlar. A eşittir A köşeli parantezler içinde ikinci satırı sileceğimiz için komutumuz şu şekilde olacak. 1 2 nokta end. Bu şekilde bir komut girdiğimizde A değişkeni içinde bulunan listenin ikinci satırı siliniyor ve yeni oluşan liste tekrar A değişkenine aktarılıyor arkadaşlar. Dizimizin son halini ekrana bir yazdıralım. Gördüğünüz gibi dizimizin ilk hali bu. Listemizden bir satırı sildik ve dizimizin son hali de bu. Dizilerde iki boyutlu dizilerden sütunları da silebilirsiniz arkadaşlar. Bunu silmek için de buna benzer bir yöntem kullanıyoruz. Bu sefer bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Bu komut ne yapıyor? Dizimizin ikinci sütununu siliyor arkadaşlar. Kaydedip çalıştıralım programımızı. Gördüğünüz gibi şurada ikinci satırı sildik. Şuradaki komutla da ikinci sütunumuzu sildik. Dizimizin, listemizin yeni hali bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir boyutlu ve iki boyutlu listelerde eleman silme işlemi bu şekilde yapılıyor. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.